Bize yollasa üstünde not olur.
Belki anlar diye düşündü.
Kim? Füsun. Ya belki bir işaret var. Kızım. Git. Git ekmek kes. Bütün sepetler bomboş. Çek şunları.
Ya abla ders çalışıyor.
Şişt, sana mı?
Yo.
Bana da değil.
E tamam işte biri sevgilisine yollamış.
Ay üf, bu sevgililer günü bizden habersiz kutlasınlar ya. Kendi aralarında. Ne öyle her yer kırmızı, her yer kalp. Niye gözümüzü sokuyorlar?
Ne oldu ya? Niye ki?
Kızım ilişkimiz yok diye kalbimiz de mi yok? Üzülüyoruz.
Ay abla abartma.
Ben mi abartmayacağım? İlişkim var mı? Yok. Meslek desen zırt. E şimdi kalksam öbür tarafa göçsem ben bugün şu anda Allah korusun. Deseler bana ki Füsun Hanım, Füsun Hanım siz ne yaptınız? Ne yaptım? Hiçbir şey. Tövbe sıfır.
Abla.
Vallahi diyorum sana ha. Ben, teyzem, annem tek örnek bir gecelikle hocayacağız.
<laughs> Of abla ya. Ya hem nereden biliyorsun? Belki o kutu sana geldi.
Ama kız kim yollayacak bana hediye ya? Abla. <laughs> Alo? Cihangir Bey. İyi vallahi. Siz? Şükür. Ne yapayım vallahi dükkanda çalışıyorum iş güç. Olur. Nerede? Ha tamam benim dükkanda birazcık işim var. Ben onu halledip o zaman. Siz bana konum yollayın ben bulurum. Tamam oldu. Teşekkür ettim.
Abla ne diyor, ne diyor, ne oldu?
Buluşalım diyor.
Cihangir mi? Ne oldu, ne, niye?
Bilmiyorum anlatacakları var.
Allah Allah.
Ay şimdi ben gidiyorum.
Buluşmaya.
Yok kız önce üstümü başımı çıkarayım böyle gidemem. Sabah maşayı nereye koydun?
E banyoda.
Kırmızı kazan ver.
Ya abla sorup sorup duruyorsun ya. O dolabında işte.
Şimdi o zaman gideyim duş alsam yetişebilir miyim? Yoksa sadece kafamı mı yıkayayım saçımı mı?
Abla hadi git.
Gidemem. İçeri girersem gidemem. Sen benim bu çantamı montumu hepsini getir.
Nerede?
Git getir. Tamam dur. Taktı bana ya.
Abla ne taktı?
Anne bir şey dedi mi?
Yo menemen yapıyor.
He, ben kaçtım.
Abla hediyeyi o göndermiş olmasın?
Aklıma geldi biliyor musun? Tahmin et.
<laughs> Yok.
Ben gidiyorum. Bunu evde veririm.